Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kızım Elif'le beraber,
Babamla beraber çekim yapıyoruz.
evet, kızımla beraber bugün kalorifer peteklerinde nasıl hava alınır, basit bir şekilde hava alınır, bununla ilgili video paylaşmak istedik. Buradaki öncelikle peteklerde havanın olup olmadığını nasıl anlarız arkadaşlar? Peteğimizin bir kısmı ısınıyor, bir kısmı soğuksa bu petekte hava var demektir arkadaşlar. Bunu da nasıl alırız? En basit bir şekilde şu şekilde tarif edeyim arkadaşlar.
Ben gözüküyor mu?
Gözüküyor sende. Şu şekilde tarif edeyim arkadaşlar. Burada bir tane hava alma purjörümüz mevcut.
Evet.
Bize lazım olan bir tane düz tornavidamız.
Evet arkadaşlar.
Şuraya girecek şekilde.
Evet arkadaşlar.
Burada leğen veyahut da kase koyuyorduk ve duvarlara çırpma meydana geliyordu. Şöyle basit bir şekilde bir tane şişemizi alıyoruz. Bu pürjörün genişliğinde. Pürjörün genişliğinde arkadaşlar açıyoruz burayı. Şu şekilde. Bıçakla da olabilir. Ben de leğen makinesi vardı. Leğen makinesiyle plastiğimizi açıyoruz. Şu daire şekilde bakalım girecek mi? Evet, giriyor tam oraya göre. Tam karşı istikametinden de tornavidadan gireceği bir delik açıyoruz.
Neden de yıkatıyoruz ki?
Şimdi kızım onu da göstereceğim bak. Şurada içindeki parçasını alalım.
Evet, bende de.
İçine atalım. Bunu buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle tornavidamızı yerleştirdik.
Oy kula.
Gördüğünüz gibi direkt suyumuz şişenin içine akıyor arkadaşlar. Bu şekilde su gelinceye kadar akıtmamız gerekiyor arkadaşlar. Çok da fazla su akıtmamıza gerek yok. Su geldiği sürece kesmemiz gerekir. Bu şekilde havasını aldıktan sonra eğer yine ısıtma randımanlı değilse muhakkak peteğimizin terazide olması gerekiyor. Bir diğer konuda peteğimiz terazide değilse, eğer bu taraf yukarıdaysa hava orada birikeceğinden dolayı gene havasını alamayacağız. Çünkü terazide olması lazım ki hava en yüksek noktada durur. Bu da hava alma noktasının ters istikametinde olursa havasını alamayız arkadaşlar. Bu şekilde kızım gel. Arkadaşlar bu şekilde kalorifer peteklerinin hava almasını basit bir şekilde irdelemeye çalıştık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı muhakkak bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, görüşürüz.
Yorumlar kısmına
Evet, ama unutmayın. Tıklayın, bizi izleyin.
evet, yorumları unutmayın diyor kızım. Abone olarak desteklemeyi düşünebilirsiniz.
Hem de bizi tıklayın, hem de bizi izleyin.
Evet, bizi izlemeye devam edin. Bir sonraki videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.